Herkese merhabalar. Rehberim Sensin kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz yirmi altı yirmi yedi Haziran'da Y K S sınavına girecek öğrencilerimizle röportaj yapmak için şu an Eğitim Bilimler Fakültesi'nin önünde bekliyoruz. Öğrencileri beklerken şimdi velilerimizle de konuşmak istedik. Bir velimiz var. Şimdi ona sorularımızı yöneltelim. Evet, merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, şimdi bizim e, sizde YouTube kanalımız var. Orada bir röportaj yapma isteği olduk. Siz de geri çevirmediniz. Bunun için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ee, bugün ikinci sınav A Y T sınavı. Dün T Y T'ye girdi kızımız. Nasıl geçti bu süreç? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Ya bu e, süreç şöyle bir şey. Yani e, çocuklar zaten iki yıldır bu Covid nedeniyle okuldan uzaklar.
Evet.
E, biz de anne baba olarak yapabileceğimiz neydi? İşte çocuğumuza test kitabı alınması gerekiyorsa o alın, alındı.
Evet.
İşte e, dershaneye vermek gerekiyordu, dershaneye verdik. İşte okulda e, dersler yapıldı, canlı dersler yapıldı, online dersler yapıldı. Ben e, devlet memuruyum. Yaptığım işi severek yaparsam ancak o kurumda kalite artar.
Evet. Kesinlikle.
E, eğitim camiasında da ben öğrenciye hiçbir şey vereme, veremem. Anca disiplin verebilirim, anca çalış yavrum diyebilirim, anca ne alınması gerekiyorsa onu alırım. İmkan neyse sunmaya çalışırım elimdeki imkanlar kadar.
Evet.
Devletin imkanının yanına bir katkı da ben sunabilirim. Onun haricinde öğrenciye ön vermesi gereken, yol vermesi gereken, yol göstermesi gereken kimdir? Eğitim camiasıdır.
Evet.
Öğretmen demesi gerekirdi ki e, çocuğum işte şu gün kala şu konulara e, göz atın, işte şu, şu gün kala şu kadar test çözün, işte şu testleri şu e, düzeyde çözün, e, gözünüzü dört açın, işte şu testlerde şunları not alın, işte e, süreyi doğru kullanabiliyor musunuz, kullanamıyor musunuz?
Hı hı.
Getir bakayım yaptığın sonuçta ne çıktı? Burada sınava giren çocukların hepsi bizim çocuklarımız.
Evet, kesinlikle.
Hepsi bu, bu, bu memlekete faydası olacak çocuklar. Faydası olması gereken çocuklar daha doğrusu. O yüzden sahip çıkmamız lazım.
Hmm.
Yoksa benim çocuğum bilmem nereye kazanmış, onun çocuğu bilmem nereye kazanmış.
Evet.
Ondan ziyade bu memlekete bu çocukların hepsinin faydası olması lazım. Onun için de öğretmenler yön vermesi lazım, yol göstermesi lazım ve bastırması lazım.
Evet.
Öğretmenin bastırması lazım. Ben ne anlarım çocuğuma, çocuğum matematikte, matematikte işte bak şu bu, bu geçen motor bile bir eğitim yani.
Evet.
Burada sınavın olduğunu biliyor mu bu motordan gezen serseri? Biliyor ama işte geçiyor yani bak hiç hesap kitap dinlemeden dün bir çocuğumuz e, kimliğini burada e, unuttu, içeriye girdi.
İnan buradaki e, vatandaşların heyecanını göreceksiniz yani. Her tarafa koşturdular ki o kimliği bulalım diye. Bak bu da bir eğitim.
He, kesinlikle.
Bu da bir eğitim. Yani buraya girerken kimliğini nerede bulundurması gerekiyor, ne, ne yapması gerektiğini bunu bile öğretmen anlatması gerekir.
Evet.
Bildir, çocuklarına tembih etmesi gerekir yani. Bir, bir kimlik arkadaşının annesine verilebilir mi yani?
Kesinlikle.
Sen sınava giriyorsun. Bak bunların hepsi bir eğitim.
Evet, evet. Bu şekilde e,
Zamanında gelmek de eğitim, zamansız zamanını kaçırmak da eğitim. Eğitim toplu bir şey ama gerçekten e, üzülüyorum. Yani şurada giren çocuklar eğer ben süreyi yetiremiyorum diyorsa üzülüyorum.
evet. Çok
Ha ne olur çocuk e, sayısalcı çocuktur, sözeli çözemez. O ayrı mesele. Ya da sözelcidir, sayısalı çözemez. O, onlar farklı şeyler. E, hiç kimsenin çocuğu birinci olarak, olacak diye bir kaydı yok. Hiç kimsenin çocuğu da süper değil ama hiç kimsenin çocuğu da geri zekalı değil yani.
kesinlikle evet.
Geri zekalı değil. Bunlar eğitimden olacak şeyler. Eğitimi de biz yapmıyoruz nihayetinde.
Evet.
Eğitim camiası yapıyor. Bu sorunlar eğitim camiasının.
Biz derin konulara daldık ama şunu sormak istiyorum. Kızımız öncelikle sınava girdi. Her şey bir kenara. Dünkü sınavı nasıl geçti? Onun hakkında bir yorum alabilir miyiz? Çünkü T Y T bizim öğrencilerimiz için çok çok önemli bir sınav. E, temel bir sınav. Ve orada biraz önce de sizin dediğiniz gibi süre yetirme noktasında sıkıntılar oluyor. yüz yirmi soru yüz otuz beş dakikalık bir şeye sınava tabi oldular. Kızımızın o konuda sınavı nasıl geçmiş?
Şükür yani iyi geçtiğini söyledi. on tane matematiği sadece süresinin dolmadığını, yetmediğinden dolayı hani bakamadığını, on soruya bakamadığını söyledi ama inşallah o geri kalan yaptığı sorulardan evet tabii on, onların onların içerisinde çok yanlış çıkmaz inşallah.
Evet. Evet. Şeylerin de doğru çıkması ümidiyle İnşallah, inşallah. İnşallah.
Ama tabii ki bu hayatın her anı bir eğitim ve sınav.
Evet.
He, hayatın her anı hem eğitim hem sınav.
Sınav, evet.
Sınav sadece şurada iki saatlik sınavla olmuyor. Bu sene kazanmayabilir, seneye kazanabilir, seneye kalabilir. E, bu sene kazanabilir, e, yerleşeceği yeri beğenmez, tercih yapmayabilir.
Evet.
E, bunların hepsi tabii çocukların, e, ailelerin e, vereceği kararlar.
Evet.
E, durumları neyi gösterir? İşte fa, faraza tutar, e, Rize'yi tutar da ya Rize çok uzaktır. E, bir sene daha bekleyeyim, hiç olmazsa Konya'yı tutturayım diyebilir.
Evet. O tercihler.
E, ama e, şu an için e, ben çocuğum sağlıklı girdi mi? Girdi.
Evet.
Sağlıklı çıktı mı?
Her şeyin sınav olmadığını biliyoruz.
Çıktı. Evet, evet, evet. Her şeyin bu sınav olmadığını biliyoruz.
Kesinlikle. Önce sağlık diyoruz. Tamam. Evet. Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkürler.
Ee, sınava girdiniz.
Evet.
Dün ve bugün e, T Y T, A Y T kısmında. Nasıldır bir değerlendirme yapmak istersiniz?
Yani ben iki sene önce girmiştim sınava.
Evet.
Ee, iki sene önceye kıyasla daha kolaydı bu sene.
E, T Y T kısmında matematik gerçekten zordu. Fende biraz zorladı. Türkçe ile sosyal iyiydi. Bu sınavda e, genel olarak değerlendirirsem yine matematiği zordu.
A Y T kısmında.
Aynen.
Evet.
E, matematik bayağı zorladı. İşte ben genel olarak hepsini çözdüğüm için sözel kısmı daha iyiydi bende.
A Y T'de.
Evet.
Hmm. Güzel. Ee, peki o sizin iki sene önce girdiğiniz sınava. O zamanki zorlukla bugün daha kolay dediniz değil mi ikinci sınıf?
Evet.
Ee, sorular arasında nasıl bir fark gözlet, görebildiniz mi? Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi e, iki sene önceki yani <clears throat> iki bin on dokuzdu değil mi? iki bin on dokuzda Türkçenin daha zor olduğu söyleniyordu mesela o zamanlarda.
iki bin on yani bu Türkçe e, şıklar arasında pek bir git gel yapmadım.
Hı hı.
Direkt kesin cevaplarım vardı. Sadece paragrafları biraz uzundu. E, uzunluk olarak süre kaybına sebep var işte. E, onun dışında da Türkçe'de pek bir şey yoktu. Kolaydı, güzeldi yani.
Bu Türkçe daha kolaydı. Yani bu seneki T Y T kısmındaki Türkçe daha kolay ve paragraf çok fazla bilgi olmadığı da öğrencilerimizin ifadelerinde.
Evet, bu seneki daha kolaydı. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Başka eklemek istediğiniz var mı?
Rica ederim. Yok, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Nasıl geçti sınavınız?
Teşekkür ederim. İyiydi, fena değildi. Ancak geçen seneye kıyasla A Y T'yi daha zor buldum. T Y T'yi daha kolay bulmuştum. T Y T'de matematik problemleri birazcık zorlayıcıydı ama Türkçe kolaydı.
Hı hı.
A Y T geçen seneden daha zor buldum genel olarak.
Yani geçen sene de girdiniz, bu sene de girdiniz.
Evet.
Kıyasladığınızda A Y T daha zordu.
Evet.
T Y T?
T Y T'yi matematik problemleri hariç daha kolay buldum.
Matematik,
Türkçesi daha kolaydı.
sosyal bilgiler, fen kısımları nasıldı?
Şimdi şöyle, geçen sene bize yarım saat ek süre verilmişti.
Evet. Bu sene zaman e, konusunda nasıl oldu?
Ee, o yüzden zaman konusunda bu sene biraz daha sıkıntılı oldu.
Yetiştirebildik mi?
Matematik problemleri uzun olduğu için ama Türkçe ve sosyal fen daha kolay geldi bana geçen seneye göre.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun inşallah. Evet, hayırlı olsun. Geçmiş olsun demiyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, nasıl geçti sınavınız dün ve bugün?
Güzel.
Ee,
Dün kötü geçti ama bugün güzel geçti.
dün kötü geçen ne oldu?
Ee, paragraflardan çıkamadım.
Yani so- soruların zorluğu mu, zaman mı?
Türkçe çok yoğundu. Evet, soruların zorluğu ve zaman sıkıntısı.
Zaman konusunda sıkıntı yaşadınız.
Evet.
Peki e, geçen yıl otuz dakika bir ek süre verildi. Bu yıl verilseydi faydası olur muydu?
Ya tabii ki olurdu.
Soruların zorluğu, matematik çok zor diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Ee, matematiğe o kadar gelemedim. Türkçeden çıkamadım. Çok matematiğin birçoğu sorusunu göremedim zaten.
Ha, teşekkür ederim. Peki A Y T kısmı nasıldı?
A Y T güzeldi, edebiyat falan.
Hangi alanda çalıştınız?
Kolay. Sözel.
Sözel alanda. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Evet, değerli takipçiler, bugün e, sınava, sınavdan çıkan öğrencilerimize sınavı sorduk. Dün ve bugün arasında bir değerlendirme yaptık. Genel itibariyle öğrencilerimizden aldığımız geri dönüt de şu şekildeydi. Dün e, T Y T kısmında özellikle matematiğin çok zor olduğunu ifade ettiler. Belki bu zorluk zamanın kısıtlı olmasından, zamanın yeti-, yetişmemesinden de kaynaklı olabilir. Ama özellikle zamandan da e, şikayet eden öğrenciler e, vardı. A Y T kısmında ise A Y T biraz daha kolay gibi ifadeler kullanıldı. Ee, ve sınav bu şekilde sonlandırılmış oldu. Öğrencilerimize sorduk. Ee, biraz yorgun, e, oldukları gerçekten gözlerinden okunabiliyordu. Ee, İnşallah onlar için hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Rehberim Sensin YouTube kanalı olarak sınav sonucunun tüm Y K S öğrencilerimize hayırlı olmasını canı gönülden dileriz.